Merhabalar arkadaşlar ve bu akşam tarot kartlarımıza böyle bir soru soralım. Böyle bir açılım yapalım bu akşam sizin için. Ee, sevdiğiniz kişi şu anda ne düşünüyor? Sizin en sevdiğiniz e, açılımlardan birisi. Şu anda ne düşünüyor bakalım. Bayağıdır bakmamışız bu soruyu. Bugün bir bakalım. <clears throat> Her zamanki gibi dört tane e, cevap haklarımız <laughs> diyelim. Seçeneklerimiz diyelim. bir, iki, üç, dört. Her zamanki gibi dört tane. Ben kartları çıkartırırken siz sevdiğiniz kişinin nasıl bir, ay beş tane çıktı, o zaman ellemiyoruz beş. Aa, nasıl bir beraberlik düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz onun hakkında? Sevdiğiniz kişinin. Bakın erkek mi kadın mı hiç önemli değil. Cinsiyete bakmıyorum. Bakıyoruz ne olacak sizin hayatınızda bir ve sevdiğiniz kişi ne düşünüyor? Ne planlıyor sizin ilgili? Planı ne? Bakın mükemmel bir açılım. Birinci tutan arkadaşlara kutluyorum yani size. E, sevdiğiniz kişi çok düşünen bir kişi. Kafasını çalıştıran bir kişi. Her konuda, ilişki konuda da öyle. Her şey tartan, her şey ölçen, biçen. Sizin aşkınızı da ölçüyor, biçiyor. Sizin daha önce belki bir anlaşmamazlık olmuş olabilir. Tekrar e, iyiye doğru gidiyorsunuz. E, bir güzel e, görüşmeye başlıyorsunuz. Güzel anlaşmaya başlıyorsunuz. Yani tekrar bir başlangıç olabilir. Ama eğer ayrılmadıysa zaten sürekli bir muhabbet, sürekli bir sohbet, sürekli bir aşk, sürekli bir alev diyelim. Aynı zamanda sanki size herkesten gizlemek, saklamak, yani size böyle bir değerli bir eşya gibi ım, saklamak istiyor herkesten. Ama bak düşünmüyor değil, her şey planlıyor, düşünen bir kişi. Yani e, ilişkiyi de tartıyor, ölçüyor, biçiyor. Yani cahil biri değil, öyle söyleyeyim. Ne düşünüyor sevdiğiniz kişiye? İki. Sevdiğiniz kişi ne düşünüyor? Hmm, bak burada çok iyi değil arkadaşlar. İkinci, iki tutan arkadaşlara yani çok iyi bir şey söyleyemem. Çünkü sevdiğiniz kişi biraz e, ters biri. Ters bir kişi. Ee, zor anlaşıyorsunuz. Zor karakterli bir kişi ve anlaşma anlaşması neredeyse mümkün değil. Yani arı gibi arı sürekli siz bir şey söylüyorsunuz sizi ısırıyor. Siz bir şey söylüyorsunuz sizi ısırıyor. Zor bir <coughs> karakteri söz konusu. Zor bir insan.
Ama siz aynı zamanda büyülediniz ona ama o kişi zor olduğunu farkında ve ne düşünüyor? Düşündüğün ki ben çok zor bir insanım, benim karakterim zor, ben sürekli o kişiyle anlaşamıyorum, siz de anlaşamadığını düşünüyor. Yani bu nasıl ilişki yürüyecek düşünüyor. Tamam, çekim gücü size doğru var, bağlanmış size ama yani bu kartlardan biraz zor arkadaşlar. Üzmek istemiyorum ama zor. Üçüncü cevap. Bakalım sevdiğiniz kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor şu anda? Çok güzel bir kartlardan birisi. Aşk, aşk, şuursuzca bir aşk. Şuursuzca böyle <laughs> yani düşünmeden e, onun kafasında çok derin bir aşk duyguları var. Ve bazen o kadar kendine kaptırıyor ki düşünmeden hareket ediyor. Ne yaptığını bile sonra düşünüyor. Bakın ben böyle tipleri çok severim. Çünkü e, düşünce e, bilmem plan başladıysa o yaşlılara aittir. Gençler öyle olması lazım. Biraz şuursuzca sevin. Yani atlayın aşka. Yani burada da aynı böyle bana geliyor. Sanki şuursuzca sevmek, atlamak, anlaşmak, paylaşmak yani mükemmel. Ve size çok yüceltiyor. Bakın sizi yüceltiyor. Sizin e, geleceğe ilgili bir planlar var. Yani mükemmel. Üçüncü tutan arkadaşlar kutluyorum. Mükemmel. Dört. Burası da çok iyi. Bakın burası da çok ciddi bir niyeti söz konusu. Evlilik, mutluluk, saadet, e, karakterli bir kişi zaten. E, sizin sevdiğiniz insan böyle şuursuzca aşk değil, daha çok sevgi. Bakın burada da sevgi. Daha çok böyle e, yere basıyor, havada uçmuyor sevdiğiniz kişi. Ve sizin hakkında ciddi niyetini e, söz konusu. Aşk, e, mutluluk, saadet, evlilik, beraberlik. Eğer evlisinizse uzun süreli bir mutluluk söz konusu. Ama maddi anlamda da e, bir şey güvence sağlamak istiyor. Bakın güvencesiz istemiyor bir şeyler başlamak diyelim. Mutluluklar diliyorum. İyi akşamlar.